Arkadaşlar Motoblog'dan tekrar merhaba. İkinci bölümdeyiz. Honda CBR 650 F modeliyle dönüş yolundayız. Makine bende çalışmak istemiyor abi ya. Heh. Kontak döndü. Abi diyor gözünü seveyim sen sürme diyor bana. <laughs> Dönüş yolundayız. Tekrar R1'imizin yanına dönüyoruz. Arkadan da araba geliyor. Biraz hızlanayım. Arabadan kurtulalım. Evet, ilk viraja yine denk geldik. Yatacağız. Ama nereye kadar yatacağız? Buraya yatmadım, hadi iyisin ha. Hadi iyisin, yatmadım. <laughs> Asfaltı beğenmedim. Asfaltı beğenmedim. <laughs> Evet. Bir viraj. Viraj, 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 viraj. Amanim bu. Ya. Gene sürttük. Sürtmemek için elimden geleni yapıyorum ama sürtüyor.
<laughs> Yavaş lan yavaş. Çekilin yoldan. Acil hasta var. Acil hasta yetiştiriyoruz. <laughs> Hep böcekler kaskıma vurdu ya. Evet Enis, iyi misin? Nefes al. Viraj çıkışına bak. Viraj çıkışına bak. Yerde gidiyoruz oğlum. Makine kesiciye girdi amına. 138'de kesiciye girdi. Kaçıncı vitesteysek artık. <laughs> Makine yetmiyor virajda. Burada sürter alt diye yavaşladık. Enis çok yorulmuş beyler. Geç frenaj atamıyorum. Kollar mollar kopmuş. Ter içinde kaldım diyor arkada. Şurada belki bir geç frenaj atarız. Atmadık, hadi iyisin ha. Ön burada yol bozuktu. Aynen. Şu cipçi. Cipçi biraz soluk alsın. <laughs> Yol bitse de insan diyor Enis arkada. Huu.
Derin nefes al ver. Relax. Sakin. Mutluluk hormonu salgıla. Mutlu ol. Bir yerden sonra koy ver. Ölürsek de ölürüz de ondan sonra keyif al. Burada yol bozuk. Ortadan doğru gidelim burayı. <laughs> Evet, gayet güzeldi. Rossi misali. Dalalım mı virajlara? Rossi misali. Rossi misali. Makine bitiyor ya. Viraj çıkışına bak. Gaz ver şimdi. Burada S viraj var ha.
Tam şurada bir kez daha böyle dışarıdan bir arka fren dokundurup tekrar dalıyorsun. Sonra bir daha bu tarafa yatırıyorsun. Makine kesiciye biniyor. Vites attırıyorsun. Devam ediyorsun. Tam şurada bir fren daha koyacağız. Tam aha işte burada. Ta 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 hop. Bir daha bu tarafa. Vites küçült. Bir daha gaz ver. Yes. Relax şimdi. Nefes al. Nefes ver. Yumuşa. Yumuşa. Fazla da yumuşama. Öyle yumuşatmam adamı fazla. Tek. <laughs> Freni vuruyorsun orada. Ta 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 yapıyor makine. Anam ayaklık sürttü anneciğim. Korktuk mu lan? <laughs> Şeytanlar geldi tepemizde. <laughs> Evet. Şurada bir frenaj daha vuracağım. Sıkı tutun. Huu! Huu! Yukarıya bak. Rahatla. Derin nefes al. Ama çünkü gaz açtım. <laughs> Birinci vites yüzde kesiciye giriyor bu motor. Yavaş gidiyoruz. Hep cayır cayır. Egzozu <laughs> alacağız yeminle. Bu tarafa korkuyorum artık. Bangır bangır. Bangır bangır.
Relax. Sakin. Düzlükteyiz. Sakin. Bitti zaten şurada. Viraj bitiyor. Çay bahçesine geleceğiz. Oo, burada egzozun altı sürtebilir. Yavaş dönelim. Fren vuracağım burada. Tutun. Rossi misali. Bir sağa gittik, bir sola. Hadi geçmiş olsun. Bitti. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Ve böylece 650 F testi geçti mi? <laughs> 650 F testi geçiyor. Geçti. Yes, yes, yes. Mayday, mayday, mayday. Hey gidi günler hey. Heh. Heh. <laughs> Hadi atla hocam. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Makine güzel ya. Bir de sürtmese. Evet. Çok sürttü. Altını iyi, burayı çok sürttük. Motorun ayakların uçlarını sürttük. İyi dersin. İstanbul Park'ta sürttüm dersin ya. He? <laughs> Bu tarafta sürttü. Abi havalandırma hortumu parçalanmış burada ya. Motorun. Şu yere sürtmekten şuralar. <laughs> Buraları parçalamışız ya. Evet, burada biraz soluklanacağız. Mecburen. İşte bakalım. Motorun kontağını kapatalım. Arkadaşlar. <laughs> Evet. Güzel bir ağırlık antrenmanı oldu. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Tekrardan Motoblog'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.